Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah nasip ederse e, önümüzdeki beş Temmuz Cumartesi günü Aşure gününü e, ihya edeceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Aşure günü ile ilgili hadis-i şerifleri var. Bunlardan en önemlisi, kim Aşure gününde oruç tutarsa geçmiş bir yıllık günahlarına kefarettir. Bunu Allah'tan kuvvetle ümit ediyorum buyurduğudur. Bundan dolayı Aşure günü oruç tutmaya gayret edelim. Tabi Aşure günü tek gün tutmak mekruhtur. Ya Cuma ile beraber tutacağız. Yani dört Temmuz Cuma ile Cumartesi ya da Pazarla beraber tutacağız Aşure gününü. O gün oruç tutmaya gayret edelim. Bir de yine Efendimiz Aleyhisselam Aşure gününde arkadaşlar, kim Aşure gününde ailesine, çoluğuna, çocuğuna geniş davranırsa, ikramda, ihsanda bulunursa Allah Azze ve Celle bir yıl boyunca ona rızkına genişlik verir, bolluk, bereket verir buyurduğudur. Bundan dolayı Aşure günü inşallah miktarı önemli değil. E, bakliyat çeşitleri mutlaka olsun alışverişimizin içinde. Eve alışveriş yapmaya gayret edelim. Akşam güneş batmadan önce cumartesi günü bir yıllık rızkımızın bereketli olacağını Efendimiz Aleyhisselam bu, bu haber vermiştir. Aşure günü peygamberlerin hayatındaki en önemli olayların, dönüm noktalarının gerçekleştiği bir gündür. Allah katında çok mübarek, çok kıymetli bir gündür. İnşallah o günü oruçlu geçirmeye, ibadetle geçirmeye gayret edelim. Bu videoyu da paylaşarak diğer Müslüman kardeşlerimizin o günü ihya etmesine, oruçlu geçmesine vesile olalım. Vesile olalım ki onların alacağı sevaptan bizler de ne yapalım? Nasiptar olalım. Çünkü e, hadis-i şerifte eddalu alel hayri kefailihi buyuruyor. Bir hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. İnşallah paylaşalım, vesile olalım. O gün oruç tutmaya, oruçlu olmaya gayret edelim. Rabbim şimdiden tutacağınız oruçları, yapacağınız ibadetleri katında kabul eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.